Ateşe atıldığı halde yanmayan peygamber hangisidir?
Ateşe atıldığı halde yanmayan peygamber hangisidir bilmiyorum.
Duymadık mı hiç böyle bir şey abim?
Ya duydum. Duydum fakat ama bilmiyorum yani.
Ateşe atıldığı halde yanmayan peygamber hangisidir?
İsa peygamber.
İsa.
Evet, İsa peygamber değil mi?
Ateşe atıldığı halde yanmayan peygamber hangisidir?
Ee, Eyüp Peygamber diye biliyorum.
Eyüp peygamber. Eyüp peygamber sabrıyla anılan peygamberimiz değil midir?
Doğru. Haklısın.
Ama ateşe atılan başka bir peygamberdir.
Ee, kuyuya atılan Yakup Peygamber'di.
Kuyuya atılan Yusuf peygamberdir.
Yusuf Peygamber.
Ateşe atılan kimdir?
Aslında biliyordum ama.
Teşekkür ediyorum. Ateşe atıldığı halde yanmayan peygamber hangisidir?
Hazreti Yusuf muydu? Yok. Vallahi.
Yusuf kuyuya atılan.
Hazreti Musa mı? Abi vallahi hatırlamıyorum ya.
Ateşe atıldığı halde yanmayan peygamber hangisidir? Ben sizi de alalım.
Ateşe atılan
Ateşe atıldığı halde yanmayan peygamber.
Bunu biliyordum ben.
Ben de biliyordum.
Ateşe atıldığı halde yanmayan peygamber hangisidir?
İbrahim.
İbrahim peygamberdir. Nasıl olmuştur abim olay biliyor muyuz?
Yani e, Kral Nemrut'un ateşe atması ma- şeyle, mancınıkla.
Mancınıkla.
Evet.
Ama yanmamıştır.
Evet.
O da onun kerameti midir?
Hikaye. Hikayedir bu.
Hikaye. Gerçek değil midir?
Aynen. Değildir. Biz Atatürkçü bir insanız, değildir ya.
Evet.
Gerçekçi bir insan, realist olmamız lazım. Değil.
Hikaye olarak görüyoruz.
Kesinlikle öyle hikaye.
Ateşe atıldığı halde yanmayan peygamber hangisidir?
Bilemedim şu an.
Bilemedik mi? Teşekkürler. Ateşe atıldığı halde yanmayan peygamber hangisidir?
İsa. Hazreti İsa.
İsa. Kimdir hanımefendi?
Hazreti İbrahim.
Hazreti İbrahim'dir. Nasıl olmuştur olay biliyor muyuz?
Olayı bilmiyorum.
Olayı bilmiyoruz.
Bilmiyorum ama Biliyorum, evet.
Ama Hazreti İbrahim'dir. Teşekkür ediyoruz. Ateşe atıldığı halde yanmayan peygamber hangisidir? Kopya geldi ama. Buyurun sizden alalım.
Hazreti İbrahim.
Kimdir pardon?
Hazreti İbrahim.
Hazreti İbrahim'dir.
Aleyhisselam.
Olay nedir tam olarak? Olayı da anlatın.
Olayı bilmiyorum.
Ateşe atıldığı halde yanmayan peygamber hangisidir?
Hazreti İbrahim.
Olay nasıl olmuştur?
Olay Firavun tarafından ateşe atılıyor ve yanmıyor Şanlıurfa'da.
Urfa'da diyorsun.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Mı?
<laughs> Ateşe atıldığı halde yanmayan peygamber hangisidir?
Hazreti İbrahim.
Hazreti İbrahim'dir. Nasıl olmuştur olay biliyor muyuz?
Yani biliyor muyuz derken olayın tamamını mı anlatayım?
Yani kısaca özet geçebiliriz.
İşte o dönemin zalimi tarafından putları kırdığı için ateşe atılıyor.
Hı hı.
Ve ateş onu yakmıyor. Kısaca özeti bu.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.